Ya Erdem biz gene nereye düşecek? Hırsızlık olayları hep bizi karşılıyorlar. Başka hiç bulamıyorlar ya insanlara.
Ya boş ver ya. Biz savaşmıyoruz. Merak etme. Bunlar savaşıyor.
İyi var ya, bende iki yüz elli para var. Beni bir yere yönlendiriyor. Aç diyor. Bastım. Bilim adam kamerana çıktı.
Bilmem nasıl bir şey. Öğrenecek.
Kamera tuvalet çıktı. Bilimler. Kalk.
Bırak tuvalet.
Kalk. Hadi girelim. Neye giriyoruz?
Kanka ben şu çöpü karıştırdım, tamam mı? Bir şeyler varmış.
Ben de var şuna.
Şurada key card istiyormuş. Buraya geldim, bir bastım.
Bakalım.
Böyle garip bir yere giriyor. Ben birimleri geliştirdim.
Uy açıldı. Videodan mı baktın lan yoksa?
Evet. Ben bir çakalım. <laughs> Aa bak senin bilim bir tane fotoğraf kamerası buradayım.
Ben nerede? Aa, okuyorum bakalım ne diyor. Neyse.
Bir şey diyemiyor ama.
Hangisi girelim? Ben de zor haritada zor haritaya girelim. En kolayına girelim.
Bence normale gidelim kanka.
Lan ben genç maça girdim.
Nasıl gittim oğlum? Evet. Cidden.
<laughs>
Ay yapacağın işi.
Kanka ben bir gene e, oyuna, oyuna girelim.
Yine bir hal diyelim çocuk.
Adam neredesin? Ben oradayım, önündeyim. Neredesin? Zıplıyorum. Hadi gel girelim.
Oo.
Dur bekle şu biz. Ha, hadi.
Gelince yapamayacağız ama olsun. Denemekten zarar gelmez artık.
Olmazsa zaten şey yaparız.
Normale girelim.
Uy, inventörde sadece key kart varmış. Mesela bize bize bu kule çıkıyor. Bu kule çıkıyor.
Epic ama güçlü. Bir saniyede vuruyor, on iki vuruyor.
Mükemmel. İyi lan. İdare eder. Kesin videona bak yeni çakal.
Kanka üzerine basılı tutunca gösteriyor.
Ko kolay.
İnsan mı sen bizim mi? Ben de epic var kanka, normale ver istersen.
Yok ya, risk atmayalım, risk atmayalım.
Kanka geçeriz ya kolay.
Oğlum olsun.
Ya ilk bir deneyelim o zaman diyor.
Hı hı, risk atmayalım. Ya ben nereye girdim?
İyi iyi yaparız ya.
Tren rayının altındaki bir yere girdim ben. Allah beni ne yapma. Heh, çıktım.
Ben geldim mi?
Geldim. Varsın ama yoksun. Bak burada varsın ama daha maç başlamadı.
Tut.
Yavaş abi yavaş. Oğlum bin. Obo versene onu.
Bu nasıl bir şey lan? <laughs>
Ay dert girdim ya. Nerede kaldın ya? Bir oyuna gireceğim.
İnternet Mars'tan çekiyor galiba internet kankam.
Haydi haydi haydi.
Geldim.
Nereden bilen geldin?
İlk, ilk iki tane iç içe yazı var. Tepedeki yazı gidince geliyor.
Girdin mi?
Geldim.
Bak. Ben direkt bunlar kameraman koyuyorum.
Kanka bu kadarcık mı?
Kanka gelsene buraya. Değiştirdim ben. on vuruyor benim kameraman. Ne oldu?
Bilmiyorum, bana para gelmiyor.
Erdem alttaki ve üstteki tuşlara basınca şunlara basınca ne oluyor?
Ne?
Heh, bunlara basınca.
Jinx yani. Oyun gelmedi.
Oğlum.
Bir şey oldu benim oyuna. Para para yok. Bir para atıyorum bir dakika kanka.
Nasıl yok?
Hah geldi.
Uy, o ne lan?
Foça. Foça'ya vuruyor. Bu üç yüz altmış attığını biliyorum sadece.
Kanka bu ne iş? Kanka bir vuruyor. Bu benim ne işe yarayacak? Neyse. En azından vuruyor.
Kaç vuruyor? Bir mi vuruyor?
İki buçuk vuruyor.
Kanka bunun ayaklarında tuvalet var. <laughs>
Kanka.
Çak.
Adamın bir garip ama kaç kaç vuruyor peki?
yirmi iki vuruyor. yirmi beş vuruyor lan, yirmi vuruyor.
Oha!
Tabii ki güçlü adamım.
yüz yirmi beşi fullledim. beş vuruyor, sıfır nokta sekiz saniye bence iyi. Dur şundan koyacağım.
Bir tane buraya ka karanlık kameraman general açtım.
Hangi, hangi sınıf?
Rare ama güçlü.
R R ha.
Keşke efsane olsa. Bunun efsanevisi var. iki nokta sıfır.
No.
Çak çak çak. beş, bir buçuk vuruyor.
Koydum bilim insanını.
Bir sana ne işe yarıyor?
Para veriyor.
Oh yeah.
Oley. Ben sana atarım dostum kalanın parayı. Tabii. Bakalım. Emotum yok ha, bağış yap. Para atabiliyorsun, tamam, sıkıntı yok. Erdem bunlar geçiyor. Oğlum, oğlum seni kaç saniyede vuruyor?
Kanka ne yapacağız? Geçiyor mu? Çok geç vuruyor ama vuruyor işte.
Vuruyor vuruyor.
Vuruyor ama vuruyor yani. Ne? Kanka altı yüz param, param olsun. üç yüz altmış açacağım. Bir de mesafesi yirmi beşe çıkıyor.
Ben buraya bir tane daha koydum. Ben, ben bundan bir tane daha koydum.
otuz beş vuruyor. Oo, çok iyi. Tak tak. Geç vuruyor karanlık kameraman ama güçlü. iki nokta dokuz saniyede vuruyor. Vur kafasına abi.
Hop bir tane daha atalım.
Kanka iki yüz para atsana lazım ya.
Vallahi kanka bende de bu kadar var.
Kanka direkt üç yüz altmışa vereceğim. Son seviyesi galiba.
Abo bunlar geçti.
İşte verseydi keşke. Kanka arkaya gidip ne koysam?
Ya kanka bu şey at ikisini de savunsun da yeter.
Hmm.
Adam vuracaklar hepsi uçtu gitti.
Bir seviye verdim. Bir seviye verdim. Televizyon başlık. Vur artık. Hadi. Beş vuruyor. Hiç vurmasan daha iyi be.
İyi var, ben de arka attım bir tane. Kanka kanka satma satma. Erdem arkaya çabuk çabuk bir tane daha koy.
Ananın. Oha çok güçlü lan.
Kanka arkaya bir tane daha koy.
Lan koyamıyorum.
Kanka.
Koy şuraya.
Oo o ne lan?
Büyük fotoğraf kamerası. on dört vuruyor ama üç buçuk saniye. Vur. Hadi son bir vuruş. Vur bir tane.
Kanka onlar orada kalsın da. Satarız ileride.
Bunları ellemeyelim çünkü tuvalet.
Oh, onun ile ve geldik kanka.
Kanka bak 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 ne yapıyor? Watch out.
Abo! Abo! Oha! Patron geliyor. Nasıl alacağız lan bunları?
<laughs> Bu nasıl yere vuruyor aga?
Kanka seninkiler halleder mi? Vur! Bir tane daha vur!
Kanka bu iş yok galiba.
Hayır ya. Alırız bence ya. Arkada alırız bence.
Dur bir lev atlama sakın ha. Sakın sakın lev atlama.
Basmadım. Kanka geliyorlar, ne yapacağız?
Tamam atla. Tamam atla.
Sen basacaksın oğlum.
Atla lev atla.
Atlayamıyorum ki, ayır aslında. Heh. on dört oluyor ama üç nokta dört.
Hayır bizimkiler alın onu. Ben şey yapıyorum şu anda, farmları güçlendiriyorum.
İyi.
Sana para atarım bol bol.
Bat. Koy bir tane daha. Tak helal.
Aldı kanka, seni seni gidiyoruz.
Kanka ağır darbeler diye bir şey var. yüzde elli sağlık üzerindeki düşmanlara verilen hasar yüzde otuz oranında artar. Güçlü.
Kanka seni gibi bir, bir koyuyor tüm herkes patlıyor kanka bir anda.
Böyle bir koyuyor, bir de çok erken koyuyor. üç saniyede koyması çok iyi lan.
Obo.
Bak.
Çok güzel. Bir tane koyuyor ilk, ilk üç sene var ya.
dört tane, dört tane koyuyor onu. Koyarım ama gücümüzü geliştirelim dostum.
on iki level oldu. Ben iki tane e işte garibanlık işte.
üç tane vuruyor, dört.
Abo abo kanka seninki deliyor. Bir tanesi kaçtı lan neyse.
Tada fulledim, yedi vuruyor artık.
Ne?
otuz bir mesafesi var. Artık onu da artık tükürerek öldürmeliyim.
yedi yüz elli.
Large'ın birini de bir tane buraya koyalım.
yedi yüz elli çok güzel.
Şöyle bir koyuyor. Yok oldu.
Senin kaç? Şu anda tuvalet olan kaç kaç vuruyor?
Ne?
Şu tuvalet olan ayağında kaç kaç vuruyor şu anda?
Bu mu?
Hı hı.
Bini verirsem kırk beş vuracak. Verdim hatta.
Bin. Tamam. Şu anda bir.
yirmi beş mesafe iki buçuk saniyede.
Şimdi bir, bir tane daha upgrade var mı?
Yok, bitti. Son upgrade. Vallahi güçlü lan.
Ben valla seni seni formlara basıyorum.
Başlangıç seviyesi için en güçlü özellik şeylerden.
Kanka beş yüz can tuvalet geliyor. Nasıl alacağız?
Abav, alırız ya, güveniyorum ben.
Ha arka. Kanka seni ee, nasıl? Kanka gitti bunlar.
Ee, ne yapacağız? Kanka direkt wave geldiği gibi bas kanka. Buraya bunu koydum abi. Lazım.
Lan buraya koysaydın ya.
Sakin ol. Sakin ol.
Vallahi Erdem yaptım ben. Tüm paramı sana attım. Hadi güveniyorum sana.
Yapabildiğime seviye basabildiğime bastım.
Hadi yaparız. Alırız ya. Tamam. Şu kameramanı ben fulleyim.
Kanka bu dönüşte de demek yiyecek bir iki tane daha.
Kanka vallahi iki.
Bu da zaten buradan geldi.
Kanka yirmi sekiz yirmi sekiz vuruyor ben iki de. İ- alırız alırız.
Bu zaten max seviye.
Hadi oğlum alırız lan. <laughs>
Ama max seviyeydi o zaten. O large kameraman var ya. O zaten.
Kanka kanka güçlendir güçlendir bir şeyleri güçlendir.
Kanka şunu şuraya atayım da bir tarafa da vuruyor çünkü. Oh yeah.
Kanka bu boss'un biri daha öldü.
Kanka bu buradan geldiği zaman pat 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 öldü. Çat, size güveniyorum aslanlarım. Bir tane daha. Ne?
<coughs>
Kanka yüz para gönderi vereceğim yüz.
Vaça. yüz lira. yüz para.
Hı.
Al yüz para.
Eyvallah. Farmları fullledim.
Farmlar artık fullse paramız bol.
Haydi alırız.
Kolay. Bir koyuyor aslan abi.
Atladık. Tamam, son lev. Sattık bunları. Oh, on bin param var artık. Ha, bir tane daha mı bastım? Tamam bas. Oo, vurun aslanlarım haydi.
Oha geliyor.
Erdem sana güveniyorum.
Son. Son.
Al. Al Erdem, sana sana güvendim.
Bas bana, bas bana. Tüm oylarınızı bana verin. Tüm oylarınızı.
Kanka öndeki her şeyi sat artık, tamam. Öndeki her şeyi arkaya koyalım. Alırız da neyse.
Bas aga bunda.
Allah Allah Allah. Vallahi yedi yüz elli para lan aldık mı aldık bunu zaten.
yüz elli para mı var?
Allah ekber.
Pat. Kolaydı.
Bunu aldık.
Bu da zaten bir tane koysa. Allah razı olsun.
Vallahi biraz zor geçtik ama oldu. beş yüz T L aldık.
Kırmızı anahtarı verdi bana. Güzel.
Red Key bana da verdi.
İşi saat bizi ışınlayacak bu bize.
Beni ışınladı.
Bekleyelim, bekleyelim.
Beni ışınladı.
Yani ışınlayamıyor.
Kanka bu oyunda onlaşma diye bir şey yok mu?
Var var.
Nasıl?
Yanında bir, bir x'e üç defa tıklayınca. İki defa.
Ha.
Ne üç defa tıklarsın bire geri döner.
Tamam o zaman ben beş beşli bastım.
Tamam yapıştır. Oo garaj.
Garaj çıktı. Büyük hoparlör çıktı. Alley. Günlük görevler tamamlamışım bir de. Oy yüz elli para güzel. Akşamanlar.
Ahmet Muhsin.
Uy bir yer açtım ben.
Geldim ben.
Allah bilir Allah. Bas. Birli basıyorum bastım.
Kamera mı?
Kameraman.
Dünyanın en güçlü özel. Özel kameraman.
Kameraman.
Kameraman ama özel.
Birimler garajım oldu artık. Oley.
Nungule gungul gel. Nungule gungul gel.
Beni kule sekiz level olmuşum kanka.
sekiz level mi olmuşsun?
Ha.
Ben de on level. Trade'ler bunda çok.
Hmm.
Hadi ama dostum gelsene.
Kanka, bun, kanka bunları nasıl yapacağız?
Oo. <laughs> Onları boş ver. Biz sonra yaparız onları ya. altı yüz otuz dört. Kanka ben bekleyeceğim, sonra açacağım. Aa bir tane daha slot açılmış.
Neden?
Dur onu basmadım.
Allah aşkına bir yere gittim ben.
Nereye gittin?
Bak.
Aşağıya mı indi?
Aşağı yukarı nasıl çıkılıyor?
E, yukarıya tekrar tıklayacaksın. Belki onu açarsam.
Allah, bir sefer de çok yukarı gittim.
<laughs> Oğlum bir ayarla artık da öyle çık yukarı.
İndim aşağı, tamam.
Kanka seninle yüz beş tur daha üç dört tur daha açacağız. Ve geçeceğiz. Kanka normale verelim mi? Artık daha güçlüsün sen. Ben de güçlüyüm.
Dur bir şey bakalım ben.
Kankam ilk efsanevisini çıkarsa kankam, öz kankam. Yoksa başka kanka anlama yani.
Yo.
Biz aynı canlıyız. Kanka kilitli kapı diye bir yer var, onu açıyorum.
Neresi?
Allahu Ekber.
Neresi?
Açtım. Oley, yukarı kattayım.
Nereye?
Ben girebiliyorum ama sen giremiyorsun.
Yukarı kat mı? Yukarı kat. Yukarı kat.
Bu ne lan, sinir diye bir şey var.
Hayır.
Ve oha, kayıp plunger'ı satıyor.
Kanka gel gel gel.
Şarjında
Normal anahtarı alalım bana. En zorunda gel.
normalini alalım. Kolayını alalım mı?
Yok yok, ilk ilk buna girelim gel.
Kanka normali sertine gelelim. Zaten sertin klasiği oluyor.
Evet.
Klasiğin easy'si oluyor.
Evet. Yani demin ki kolay.
Kanka zaten güçlüyüz. Arkadan garajdan şey gelecek. Garajdan iki tane bina atıyoruz.
Allah.
Abin bak öğrendi oyunu.
Ben direkt, sen direkt zaman ben direkt farm atacağım.
Sen farmlıyorsun zaten, ne iş yaradın?
Ya. Oğlum sen geldin mi?
Kanka bak nasıl olmuş ama. Plajda gibi hissediyorum şu anda kendimi. Oh rahat ol.
Kanka yedi yüz yirmi para veriyor. Zengin oluyoruz.
yedi yüz yirmi para.
Aha.
Vay.
Ben direkt garaja mı bastım acaba? Bir tane garaj açacağım ben direkt.
Tamam.
Bir de yanında farm açacağım. Atabilirsin tabii.
Oh. Çok rahatım, çok rahatım, çok rahatım. Benim rahatımı bozamazsınız.
Hadi.
Niye kolumu kırdın?
Hadi artık.
Kolumu geri verir misin?
Ben geliyor mu?
Geleceğim. Ama dört yıl sonra falan.
Allah'ın Allah'ın izniyle peygamberin kabriyle geleceğim inşallah bu yıl.
İnşallah.
Bir varmış, bir yokmuş. Erdem gelecekmiş. Kanka yedi saniye kaldı. Neredesin?
Kanka serte bastığın zaman zaten sert oluyor zaten.
Heh.
Kanka baby geçmeydin, daha yeni geliyor.
Şu ama ben ben garaj artı farm attım.
Garaj orta farm.
yirmi canlı adamlar çıkartıyormuş.
Ha.
Yo çıkmıyor. Yalancı dolandırıcı. Kanka bir şey at. Benim benim garaj birkaç tanesini halleder.
Lan ol.
Koydu Erdem. Yine şeyini.
Göremiyorum ben. Dur daha gelmedi.
Benim araba geliyor.
Ben oyun geç gelirse ben yapamıyorum.
yirmi canlı minnacık bir şey. Üflesen gidecek ya.
Ya tıklayamıyorum. Geçiyor mu?
Kar evet bizimkiler düşmanlar geçiyor şu anda.
Oğlum göze göremiyorum ki hiçbir şey.
Bir şey olmaz. Bastım.
Lan koyduğumu göremiyorum. Hayır oyun nerede?
Burada burada.
Çek, benim oyun çakmıyor. Heh geldi.
Kanka benim garaj halletti. Geliyor.
Garaj şey geliyor mu?
Ha, araba geliyor.
Hay maşallah benim küçük Hot Wheels'ım.
iki yüz elli otuz canlı çık artık. Bastım.
Kanka on param varsa atsana.
Tam on yedi var al.
Eyvallah. Bir seviye daha varsın. Hadi.
Kanka arabalar ilerliyor artık.
İlerlesinler. Zaten geçiyor yavaş yavaş.
Atlarım L V. dört yüz elli istiyor. beş yüz istiyor. O zaman ben ben bir fan daha atıyorum.
Ben de artık fotoğraf makinesi kullanıyorum kanka.
Fotoğraf makinesi.
Şeye baktım, T V'me baktım. Kötü geldi bana.
Hadi bakayım.
Fotoğraf kamerası da. Koy bir tane daha. Allah'ına kavuştu yemin ediyorum. Geliyorlar, geliyorlar, geliyorlar.
Kanka iki yüz param var mı? Şu anda.
Ne?
iki yüz param var mı?
Kanka benimki savaşıyor ya. Bana para geliyor, sana da geliyor zaten. yüz param olsun atarım. Sende de iki yüz olur.
Hayır lan bana dört yüz elli lazım. Onu bekliyorum ben.
He.
Arabalar geliyor.
Çat, vur.
Aa gerek kalmadı eyvallah. Artık arabalar kırk beş tane çıkıyor.
Ben bir şu drone açayım kanka.
Ara arabalar kırk beş tane geliyor artık hepsi. Yo bunlar otuz geliyor şu anda. Kanka bunları biz nasıl alacağız? Dur atlamayalım evlere. Sakin gidelim artık be. Atlaya atlaya gidiyoruz valla.
Kanka bana altı yüz lazım.
Bir.
<coughs> üç yüz elli yedi var şimdi. üç yüz atarsan direkt şeye basıyor.
Attım.
Oh yeah. Galiba yavaşlatıyor.
Oha arabalar yok yere yok yere gidiyor.
Hıı. Aça.
Hop bunları aldık.
Pat pat. Zaten gımıcık canları var.
Kanka Leo Leo atlayabilirsin, atlasana.
Al atladım.
Eyvallah. Bir garaj daha koydum. yüz para atsana hemen.
yüz tane. Pat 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 pat.
Oğlum sadece yüz istedim lan garaj basmak için.
Sorun yok kanka.
Oğlum attım parayla bir tane de farm farm koydum.
Ça ça ça.
Oğlum ben
Mükemmel bir ekip bence ya.
hop yerleştirdim.
Arabalar gelmeye başladı iyice.
Drone al. Drone bir vuruyor aga.
Lan nerede?
sıfır nokta sekiz vuruyor ama. sıfır nokta sekiz saniye vuruyor ama. Bir tık iyi.
Kanka seni geçirmiyor ki zaten.
Şeyden vurabilse artık yani.
Vuruyor da adam akıllı göremiyor.
<laughs> İkiye çıkıyor demeci yirmi dokuz. Oh yeah. O vardır.
Hop. Bunlara başına bastık.
Gangnam Style.
Ya yetmiş para lazım.
Ne?
yetmiş para lazım. Eyvallah. O böyle artık farmların hepsi iki yüz veriyor.
Patır. Kütürt. Patır kütürt efekt bu arada yani. Yanlış bir şey anlamadım.
Ço.
Bir koydum.
Lan oğlum.
üç vuruyor otuz iki mesafe. İyiymiş yani, kötü değil. Denedik.
Hadi on iki para geldi. Çok güzel.
Oh, son seviyesini verdim, sıfır nokta beş saniye oldu. Güzel.
Kaç vuruyor?
üç vuruyor. Ama çok hızlı. Çok hızlı demeyelim de hızlı işte.
Artık lan!
Ne oldu?
Birini yanlış yükselttim neyse.
Daha boşver. Bunları yavaş yavaş fullesen yeter zaten. Tamam. Koy bir tane daha.
Hop art, artık artık en az üç yüz elli veriyorlar. Arabalar tıkır tıkır geliyor ha. Oo, geliştir şunları. Erdem yüz para sana.
Hemen. Fırladım.
Eyvallah. Farmın tekini fullledim. Farmın biri full artık. Kanka senin adam bile tek atamayacak oldu artık neredeyse. Heh. Dan dan lan oğlum para eksik yine. Neyse bekleyelim artık buraya.
Allah lan lan boss geliyor lan.
Sorun yok dostum. Sen garajlar bir fullersen artık çok daha kaybolur.
Tamamdır. Şimdi fırlayacağım. Şunun tekini bas. bir yüz elli istiyor. Şunu da şöyle. Şunu da şöyle. Ee, şunu da bas şöyle.
Watch out.
Kanka benim arabalar artık ee, en az yetmiş yanı geliyor. yetmiş yanlı şimdi doksan beş yanı geliyor bir tanesi.
Kanka yirmi para atsana.
Dur. Şunu bassam.
Uf. Ey.
yirmi, yirmi dedim bir attım.
Uuu.
Ne kadar zenginim ya.
Çok zenginsin dostum.
Lan üç canı kaldı. Neyse aldım.
Hepsi full de ondan. Ben de niye bu kadar para harcıyorum diye.
<laughs>
Paran olmasa şaşardım ben hemen.
Fulledim. Artık yüz otuz can arabalar çıkıyor. Bir tane şu büyük hoparlörden koyup koyup deneyeceğim.
Oo.
Koydum büyük hoparlörü.
Büyük hoparlör.
Kanka on dört vuruyor. iki buçuk saniyede vuruyor. Alan hasar vuruyor bence. Fulleyelim bunları da buradan buradan geçemesinler artık. Oo çok güzel valla. Büyük hoparlörler çok güzel gidiyor. Seninkilerle de birleşince mükemmel oluyor. on hop oley. beş yüz canı başı mı geliyor ya? Bunu biz alırız ya.
Bot işi.
yüz otuz, yüz otuz can arabalarım geliyor. Ne yapabilir ki? Fullemişiz bunları. O zaman bunları artık bunlara koyacağız. Boss yok oldu. Arabalar geliyor. İlk araba geldi sonunda buraya. Yerine adamlar yüz elli canlı. Olsun iş yapıyor gene de. Koşundan. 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 Şundan bir tane daha koyalım.
İlk koyduğum şey var ya. Şu dev foto ayağında tuvalet olan tuvalet kamera.
He. He.
O şu anda on bir bin vurmuş. Çok normal çünkü ilk koyduğum şey.
Lan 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 ne oluyor? Lan ne oluyor? Ben de dev kamera, büyük kameraman yapıyorum.
Ben her şeyimi fullledim. Benim garaj kaçmış bakayım. Benim garaj ilk oyunda bir kavurmuş.
Oha.
Seninki?
Benimki on bir.
on bir.
O ilk koydum çünkü şu an.
Oha.
Benim de otuz vuruyor lan. Bu da,
Ben bence ben şu an inşallah gidiyoruz.
bu da dört bin.
Kanka ben ben şu an iyi gidiyoruz.
Çok kolay kanka. E, o kadar kolay ilerliyoruz ki. Bir de bunun çıkışında kaç para alıyoruz?
Aa boss gelecek şimdi Allah'ın izniyle. Kanka buradan geçmemiz imkanı yok. Arkaya baksana bir. Erdem bir arkaya baksana bir.
Dev kamera kafalı şeyler geliyor reis. En güçlüsü de bende var.
Hangisi?
Şu tabii ki de Epic. Epic o.
Bence bence benim benim garaj daha daha güçlü.
Seninki kurtarıyor direkt önden gelenleri. Tık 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 tık.
Benim garaj daha güçlü adam yiyeceğiz Erdem.
Bu ne oğlum? Çok mutlu gözüküyor bu. Ben de direkt başı gözüküyor kanka.
Bakayım. Böyle şşt, bak böyle.
Dur.
Arkadaşlar videodan görmüştür.
Pat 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 pat. Yok ettik. Lan.
Lan bu ne?
Ay o da öldü. <laughs> Kolaydı.
Neydi lan o? Oo, yedi yüz elli altı para.
Oh yeah.
Oh my god.
Oh yeah. yirmi beş. Daha Y T para hatası verdi.
Çık git yap o zaman.
Kaç param var?
Beşli açıyorum ben gene, yetmiyor onunla ya. dokuz yüz istiyor, bende kırk sekiz var. Aa, onluk birim bölgesi açıldı. Ne, ne koyacağım ki oraya ben? Kas.
Dur ayrıl tekrar yürü.
Gir.
Geç geleceğim büyük ihtimalle ama. Hadi hadi hadi.
Neyse videomuzdan sonra gelelim. Öbür bölümü takip etmeyin. Hoşçakalın, görüşürüz ve.
Bye bye.